Slot Taxi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Sweet Bonanza'dayız. Şöyle bir farmlama yapalım. 400 liralık bir kasayla. 400 liralık bir kasanın aşkına bir beğeniyi, kanalımıza abone değilsen abone olmayı alırım. Oynadığım siteyi de merak ediyorsanız yorumlara bırakacağım. Dün canlı yayınımız vardı. Çok heyecanlıydık. İlk canlı yayınımızdı. Biraz kötü geçti. Biraz nazara geldik. İnternetimizde sıkıntı vardı. İnşallah bir sonraki canlı yayınımızda sıkıntı olmaz. Yani büyük bir heyecanla bekliyorum. İkinci canlı yayınımı hepiniz davetlisiniz arkadaşlar. Abi 404 bir kasamız kaldı. Yani güzel bir kasayla canlı yayına başladık ama internetten dolayı biraz hevesimiz de şey oldu, kırıldı donmasından dolayı. Valla 400 lira elimizde kaldı. Şimdi bunu bir şekilde çevirmeye çalışıyoruz. Bir farmlama taktiği yapıyoruz burada. Şöyle bir güzel free spin yakalarsak keyfimizden yenmez. Telegram kanalımız var. Bunun üstüne geçelim arkadaşlar. Telegram kanalımızda çekilişler, işte videolar, diğer kanallarda olsun. Herkes orada arkadaşlar. Siz eksikseniz hemen yorumlardan linke tıklayarak Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Bunu da altını çizelim. Oyunumuza devam edelim. Şimdi şunu aslında 200 lira free spin alalım mı? Direkt 200 liralık free spin alalım ya. Farmlamayı çok sıkmayalım, boğmayalım. 200 liralık alalım. Gelse de şimdiye kadar gelirdi. 200 liradan bir şansımızı deneyelim. 200 400 yaparız, 400 800 yaparız, 800 1000 lira yaparız. Kaçar gideriz. Aza tamat etmeyen çoğu bulamaz diye bir söz var arkadaşlar. İlk baş aza tamat edelim, ondan sonra çoğu arar buluruz. Hep beraber buluruz. Erikler. Canlı yayınımızda totemler yaptık arkadaşlar. Birçok arkadaşımızın totemleri vardı. Totemleri dedik. Bazıları tuttu, bazıları tutmadı. O yüzden sizin de bir toteminiz varsa kendinize has yorumlara bekliyorum ya da canlı yayınımıza katılırsınız. Canlı yayında canlı canlı olarak deneyebiliriz. Güzel patlamalar, üzümler, muzlar, karpuzlar, yeşiller gelebilir mi? Neden gelmesin? Sweet Bonanza artı 5 verdi bize 3 tane lollipopla. Hadi bakalım, hadi bakalım. Güzel bir şeyler gelecek ya. Gelecek. İnanıyorum bu. Ya içimde bir pozitif enerji var. Güzel bir şeyler gelecek ya. Yani o canlı yayından sonra ilk canlı yayınımız olmasından dolayı bir heyecan vardı. Üzerine bir de internet girince, yani internet sıkıntısı gelmesinden dolayı oyun donmaları bir başladı. Hepten hevesimiz kaçtı ama ikinci canlı yayınımızda inşallah böyle şeyler tekrarlanmayacak. Güzel bir canlı yayın yapacağız. Heyecanlı olacak, akışkan olacak. İzleyen kafasını çeviremeyecek ya. Öyle bir şey yapacağız inşallah. Güzel bir şey olacak. Şurada bir 400 liraya çıkartırsak, yatırdığımızı iki katını alırsak güzel. 200'ü tamamladık. 2 oyunumuz var. Son dakikada bir artı 5 gelse güzel olmaz mı ya? Gerçekten çok güzel olur. Bekliyorum. Beklemeye yattım.
4. Hadi son oyun. Güzel patladı. Bir 100x atsa, şişirse 100x gelir mi muzlarla? Pembeler gelir. Pembeler gelir. Kesin gelir. Geldi mi? Geldi. Hop 26 32. Doğru mu hesapladım? 41'miş, 32 değil. Yanlış hesaplamışım. 405 lira. Güzel ama. 400 lira beklerken 645 lira kazandık. Güzel. Sevdiğimiz hareketler, görmek istediğimiz ekranlar güzel kazançtı. O zaman biz all in yapmadan bir 500 liralık, hadi all in yapalım ya. Hadi all in yapalım ya. Azdan az, çoktan çok. 600 lirayla. Hadi bakayım. Oyun free spinlerle açıkmış. İlk baş farmlarla denedik. Küçük bir kasamız olduğu için farmlardan çok bir şey gelmedi. Free spin'i aldık. 3 katını koyduk. Şimdi bundan da 2 katını koysak 1200-1500 lira gelir mi? Neden olmasın? Gelir ya. Neden gelmesin ki? Gelir. Hadi 6 oyun var. Nefesimizi tuttuk. Elleri kaldırdık havaya. Elmalar patlar mı? Karpuzlar patlar ama elmalardan 4 tane var. Güzel geldi ama hiç çarpan gelmedi. 4 oyunum daha kaldı. Karpuzlar patladı. Hadi 3 oyun. 2 oyun. 1 oyun. Son oyun. Güzel. 13x var. Karpuzlar patladı. Sıra ne patlar bilmiyorum ama 12x'e güzel geldi. Keşke maviler de patlayabilirdi ama işte. Neyse, burada yatırdığımızın üzerine çıktık. Son dakikada 712 liraya çıktık. Güzel. Güzel. Tekrardan bir 700 liralık koyalım mı? Ya da 600 liralık mı alalım? Neyse, çok fazla düşünmeye gerek yok. All in diye giriyoruz. Kasa küçük olduğu için çok fazla sarsmıyor. Canlı yayında 10.000 lira kaybetmişiz. Burada 400 lira kaybetmişiz. Çok mu? Hadi. Muzlar geldi. Erikler. Erikler de güzel. Üzümler. Üzümler de güzel. Karpuzlar. Mavilerle beraber. Karpuzlar, karpuzlar, karpuzlar. Süpersin ya. 24x. Güzel geldi. Yemin ediyorum güzel geldi. 700 lira efsane bir ödeme aldık. 1873 lira. Oh dedirtti ya. Gerçekten oh dedirtti. 6 oyun var. Bunu bir şekilde 2000 lira tamamlarız. Efsane oldu. Süper oldu ya. Gerçekten süper oldu. Bak hala pembeler belki bir ucunda bıraktı ama 35x'e 18.5'a geldi. 649'u aldık. 2500 çok bereketli gidiyor ya. Çok bereketli gidiyor ya. Aman nazarımız değmesin. Aman aman diyeyim. Halen videomuzu beğenmediysen aşağıda beğeni butonuna basmayı unutma. Abone değilsen de abone ol. Bildirimleri açmayı unutma. 3 tane şekerimiz sen abone olduğun için geldi. Güzel. Artı 5'imizi aldık. Çok bereketli bir oyun gidiyor yani 700 lira. Gerçekten güzel. Yani güzel miktarda bir para yani. 700 lira kazandırıyor.
Karpuzlar patladı. 12x'imiz var. Hiç fena değil. Hiç fena değil. 231 lira. Hiç fena değil. 4 oyunum kaldı. Maviler patladı. Üzümler, muzlar. Muzlarla belki karpuzlar. Sıra karpuzlarda mı? Çok zordu be. Çok zordu. 3 oyunum daha var. Çok bereketli gidiyor. İnşallah bundan sonra da kendini bıçak gibi kesmez. Hadi bir oyun daha var. Son oyun. Muzlar patladı. 27x ile hatta 35x. Hiç fena değil. 183 boş gideceğine 3000 lira bir şekilde tamamladık. Çok güzel. Kasamız oldu 3000 lira. 400 lirayla başladık. 3000 liraya tamamladık. Gerçekten keyif aldım bak. Gerçekten keyif aldım. Canlı yayında da güzel kazançlar yapmıştık. Ama aradaki donmalar olsun, sıkıntılar olsun, heyecan olsun, keyfi alamamıştım ama 3000 lira keyif gerçekten güzel oldu. Oyun açıkken kaçmak bize yakışmaz. Bence biraz devam edelim. Şöyle bir hareket yapalım mı? Gel. Gel. Arttır şunu. Arttır arttır arttır. 1200 hatta 1600 liradan abi 1800 liradan alalım ya. 1800 liradan alalım. 1800 lira da çok güzel bir rakam arkadaşlar. 2000 lira ve üzeri biraz kasar bizi. Biraz da acıtır yani. Kaybedersek acıtır. 1800 liradan belki bir şeyleri çevirebiliriz. Hadi bakayım ya. Hazır oyun açıkken kaybımızı bir çıkartalım ya. Kaybımızı bir çıkartalım. Güzel bir şey gelsin. Güzel bir şey gelsin. Bir önceki oyun gibi gelsin ya. Bir önceki oyunda 700 lira olmasından dolayı çok iyi şişiremiyorduk. Ama 1800 liralık kasayı iyi şişiririz. Çarpanlar da doğru noktada gelirse tadından yenmez. Gerçekten yenmez. Hadi karpuzlarla üzümler. Üzümleri gör. Güzel. Elmalar. Elmalar diyorum ya. Eriklerle muzları bekledim ama bazen karıştırabiliyorum meyveleri. <laughs> Muzlar geldi. Karpuzlar geldi. Belki elmalar patlayabilir. Patlamadı. Hadi 3 oyunumuz daha var. Bari zararla kapatmayalım. Bir 600-700 lira kazanırsak iyi olur. 15x geldi 31 liraya. Buradan 472 kazandık. 1600'e çıktık. Tamam, biz bunu 3 aşağı 5 yukarı yatırdığımızı geri alarak bırakacağız gibi. Ama son dakikada 100x atarsa ooo derim yani. Ama gelmedi. Buradan işte 120-130 lira bir zararımız var. Sıkıntı değil. Kasa yine 3000 lira bandında. Şimdi bir tık daha gidelim. Belki bir açık bir kapalı gidiyor olabilir. Ben diyorum ki şöyle bir tık arttıralım. Hatta All in yapalım ya. All in yapalım. Şu kasa hatırına halen videomuzu kanalımıza abone değilsen bir abone ol. Beğenmediysen bir beğen. Yani şu 2800 liranın hatırına bak all in yapacağım. Burada ya kasayı zirveye taşıyacağız ya da dibe sokacağız. Hadi ya. Nefesleri tuttuk. Başlıyoruz. Hadi bakayım. Butona tıkladım. 4 tane lollipopumuz döndü. Hadi bakalım. All in yaptık. Çok çok 400 lira kaybedeceğiz. Ya da bu kasayı zirveye taşıyacağız. Canlı yayında kaybımızı karşılayacağız. Girer girmez 3 tane lollipopla artı 5'imizi aldık. Güzel bir ekran. 12x'imiz yukarıda duruyor. Üzümler patladı. Belki sıra mavilerle erikler. Güzel. Sıra mavilerde mi? Gelmedi. Bak bir tane mavi eksikti. Güzel. 1000 liraya aldık. Güzel. 12 oyunumuz daha var. Hadi bakayım. 11 oyunum var. Erikler geldi. Kütür kütür. Karpuzlar geldi. Kutur kutur. Pembeler patladı. Abi 20x 316 liradan bam 6328 lira. Süpersin be. Süpersin be. İşte riski aldın mı böyle güzel şeyler gelince tadından yenmiyor. İyi ki riski almışım diyorsun. İyi ki almışım diyorsun. Güzel. Süper oldu var ya. Ağzım sulanmaya başladı. Yemin ediyorum. Muzlar patladı. Yeşiller belki bir ihtimal. Karpuzlarla yeşiller güzel bir seri yakalayabilirdi. 6 oyunumuz daha var. Süpersin ya. Canlı yayının acısını bir şekilde çıkardık ya. Gerçekten. Hadi bakayım. Muzlar patladı. 2 oyunum daha var. Üzümlerle muzlar. Üzümlerle muzlar. Güzel. Çarpan at oraya. O erikler patladı. Pardon, elmalar patladı ama çarpan gitti ya. Aa, gel ben sana yanlışlıkla erik dedim diye mi yaptım bunu? 35x 25 lira. Şaka gibi ya. Çok kötü kaçırdık. Çok kötü kaçırdık. Uf, 100x. Ah be. Ekranını görüyor musun? Ekranını görüyor musun ya? 8729 lirayı kazandık. Tam mutlu oluyordum. Kaçırdığımızı görünce üzüldüm. İşte hayatta böyle bir şey arkadaşlar. Neyse bu kadar yeter. Çok fazla şansımızı zorlamaya gerek yok. O zaman yarın ikinci canlarımız gelir. Kaçırmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun. Videoyu da beğenin. Seviliyorsunuz. Oynadığım siteyi de yorumlara bırakıyorum. Slot Taksi kanalı aracılığıyla bir çekilişimiz daha yaparız. Hadi.